Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni Tesla Juniper'in arkadaşlar e, oyunlarına bakacağız ve incelemesini yapacağız. Hemen arkadaşlar ön ekrandan girişini yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam tamına on like gelirse arka ekranın oyunlarını ve arka ekranın incelemesini de yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü oyunlarımız var zaten. Böyle arkadaşlar hatta bu Tesla'nın kendi oyunu arkadaşlar. Bu oyunda da direksiyonu çevirmemize göre arkadaşlar araba hareketleniyor. Diğerlerini göstereyim. Burada vampir oyunumuz var mesela. Bir dakika en baştan başlayalım. Arkadaşlar maalesef ki bu oyuna kumanda gerekli. Bunu oynayalım arkadaşlar. Nasıl olduğunu da siz de görün. Böyle ekran tamamen oyuna layık, oyuna göre oluyor arkadaşlar. Ve basalım oynayalım bakalım. Hemen az oynayacağım arkadaşlar. Ben buraya kadar geldiğim için. Bir dakika hemen bu diyelim. Hem oyunların nasıl oynandığını da öyle göstermiş oluyorum arkadaşlar. Buradan bunları seçelim. Dumplinglerden seçtik. Avatarlardan bunu seçelim. Bir de bunu seçelim arkadaşlar. Bir tane daha mı istiyor? Oo, yedi yüz liramız var. yedi yüz liraya. Bir tane daha yer açalım. yedi yüz elliymiş. Neyse bu kadar olsun o zaman. Şimdilik şunu koyalım hemen. Ee, yapıyorum. Neyse gitsin bu da. Tamam. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar prensesi korumamız gerekiyor. Hemen şuradan bir tane koyalım buraya. Bir tane şunlardan en üstte koyalım prensesin yanına. Şundan bir tane şuraya koyalım. Arkadaşlar böyle işte oyunumuz. Bu ilk oyun arkadaşlar. Böyle askerleri öldürmeye çalışıyoruz. Askerler birer birer geliyorlar. Bir tane şundan koyalım. Arkadaşlar ilk oyunumuz böyle. Çıkış yaparken ise arkadaşlar şuradan böyle yaptığımızda oyundan çıkıyoruz. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bu Tesla'nın kendi oyunu arkadaşlar ama şu anda ya da oynayalım arkadaşlar. Elle oynayalım. Tekerlekler, direksiyonu çevirdiğimizde tekerlekler dönüp zarar görüyorlar. O yüzden elle oynamak istiyorum. Oynarken gaz pedalını kullan. Aa, arkadaşlar maalesef ki elle kullanma ayarını ben yapamadım şimdi. Neyse arkadaşlar. Burada Vampir Survivor oyunumuz var. Bunu da oynayalım bakalım. Ama arkadaşlar bu video bit- bitmeyecek galiba. Çünkü bir sürü oyun var.
Başlamak için tıklayın dedi. Başladık. Başlamak için yine tıklayın diyor. Kaç kere tıklayacağız anlayamadım. <laughs> Hadi yine başla başla başla. Bu oyunu ilk kez oynayacağım. Nasıl bir şey bu? Yarasaları mı öldüreceğim böyle? Peki nereye gideceğim? Nereye gideceğimi de bilmiyorum. He arkadaşlar böyle yarasaları öldürdükçe şu mavi şeyimiz artıyor ve levelleri kazanıyoruz. Levelleri. Tamam güzelmiş. Bir dakika ne? Şuna basalım, büyü asası. Ay öldürmeyin beni. Ve bu şekilde arkadaşlar diğer oyunumuzda. Hemen bundan da çıkalım. İkinci oyunumuz hmm, güzel bir şeye benziyor. Bakalım nasıl. New game. Dırıt dırıt. Altı yıldız falan bilen dilan. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Ne yapacağım yani? Ok. Hepsini açalım. Aa, bir dakika. Şu modda girelim. Ya da bunu da. Kişimiz kim olsun? Şu olsun. Peak. İşler böyle çıktı oyunumuz. Böyle arkadaşlar toplamamız gerekiyor. Ya da toplamamız mı gerekiyor? Bu oyunu tam anlayamadım ama arkadaşlar. Minecraft'a benzer bir oyun galiba. Oyunun amacını hiçbir şekilde anlayamadım. Bu ne demek oluyor? Hmm. Arkadaşlar bu oyunu sonra en son geçeriz. Yoksa zamanımız tükenecek. Bu oyuna bakalım. Bu oyunda girelim bakalım, anlayamadım tam. Hmm. Şöyle şu var. Ekran çok karanlık geldi bana. Ha, bunlar ışınlanıyormuş. Bu üç. Tamam. Bununla bu aynı değil ki. Hı, aynıymış var. Tek o var. Ona tıklayalım. Bir de ne? Ha şu.
Ve bu oyunumuz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi kendine bıraktı. Aa, pardon arkadaşlar, bunlar farklı. Ay, şuyla şu. Okumuyor. Buyla bu. Buyla bu işte. Ay yine yanlış yaptım arkadaşlar. Çok pardon. Şuyla şu. Heh, evet. Arkadaşlar diğer oyunumuz böyle. Arkadaşlar bu arada sırtım çok acıyor. Hemen KAİNAT Özdemir yapayım da. Au. Kamerayı da engelledi. Artık sizin nasıl baktığınızı göremeyeceğim. Ah! Pardon. Şöyle bakayım, görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz, evet. Oh be, çok rahatmış böyle. Neden kendi modumda kullanmıyorsam? Bu oyunumuza bakmıştık. Sudoku. E, Sudoku. Hmm, Sudoku. Sudoku. Biriku, biriku. Hmm. Bu oyun arkadaşlar şey, her satırda e, birden kaça kadar sayı olması gerekli? Bir, bir dakika pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, dokuz sayı olması gerekli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bir dakika, heh, şuna basmamız gerekli. Tamam, hepsini anladım. Şu olsun tam, ya da ace yapalım. Yani bu, bu ace tamam. Yes. Hadi. Şimdi bir. Bir dakika, kalem de bir. Arkadaşlar bir dakika, nasıl yapmamız gerekli? Hı. Artık arkadaşlar orada hangi sayı yok? İki sayısı yok ama burada iki sayısı var mı? Burada da iki sayısı yok. O zaman buraya ikiyi koyabilirim. Tamam. Sonra şuraya diyelim. Ama arkadaşlar bunlar neden çok küçük gözüküyor anlayamadım onu tam. Arkadaşlar bu arada şu kutucukta da bütün sayıların olması gerekli. Yani sıkıntı olan o. Bu çok zeka gerektiren bir oyu, oyun. Zeka demeyeyim de e, beynimizi yormamız gereken bir oyun. Yani bana yani bana şimdi zekasız demeyin. Hmm, bak burada iki, bak bu kutucukta da iki yoktu. Burada da iki yoktu. Burada da iki yoktu. ikiyi koydum. Şimdi üç desek üç burada var. üç olmaz. Ee, altı desek altı burada var. Hmm. Bak şuraya altıyı koyabiliriz. Evet, buraya altıyı koyabiliriz. Hayır, oraya değil. Şuraya altıyı koyabiliriz. altı da. Nasıl orada altı var diyor. Ha, şuraya pardon. Oraya altıyı koyabiliriz. E, yine oradaki. Ha arkadaşlar yine aynı kutu. Şuraya koyabiliriz. Hayır, buraya da koyamayız. Aa, sıkıştım işte şimdi. Şu kare olayına dikkat etmedim. O zaman biz hemen şunu yapalım. <laughs> En kolay kaçtım.
Ha, arkadaşlar bu kare kare olması gerekli sanırım. Bu aşırı basitmiş. Yani diyelim bu diyelim bir. Bu diyelim iki. Bu diyelim üç. Bu diyelim. Aa, bunlar da dikkat etmemiz <laughs> gerekiyor. iki, bir ile iki koyduk buraya. Kaç girer? üç var bak. altı, altı girer. Evet, altı girer oraya. dokuz şuraya dese, hayır burada değil. dokuz buraya girer mi? Girer. dokuz he şuraya girer dokuz. Bakayım oraya da girmez. dokuz buraya rahatça girer. Nasıl? Aa, oraya da unuttum. O zaman dokuz şuraya ona girer. Oraya da dokuz olmadığına göre tamam. Buraya dokuz. Hmm. Arkadaşlar neyse, bu oyunda çok zaman kaybettik. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Oo, bu oyunu ben çok seviyorum. Oynadığım vardı ama arka ekranda oynadığım için buraya pek fazla şey olmuyor. Neler oynadığım çıkamaz. Çıkamaz. Hadi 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 hadi. Neden bu kadar uzun sürdüğünü anlayamıyorum. Arkadaşlar sanki arabanın içinde deprem oluyor gibi hissediyorum ya. Ya da psikolojim bozuldu. Bir titreme hissediyorum sanki. Arkadaşlar direkt... Aa, ölüyorum. Ölüyorum ben fark etmedim daha. Çum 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 çum. Favori oyunlarımdan biri arkadaşlar bu. Arkadaşlar yeni yıldızlar bana doğru geliyor ya. Sanki şey gibi hissediyorum. Bana ateş atıyorlar gibi. Ay şuradan ateşlerden kaç. Ben bu oyuna bir kere en üst seviyeye kadar gelmiştim. Hem de bu arabada arkadaşlar. Hiç, bana hiçbir şey yapamazsınız. O arkadaşlar özel jetli olan geldi. Hemen hızlı hızlı hızlı. Tamam, seni hatırlıyorum seni. Ay ne oluyor? Arabamiz, arabami, arabim. Sen benim arabimsin. Kaçarım senden, kaçarım. Kaçarım, kaçamadım. İyi, kaç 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 kaç. Bak öleceğim bak şurada. Şurada da ölmeden geçelim de öleceğim. Bak şurada kalacağım. Ha, orada kalsam hiçbir şey değişmiyormuş. Arkadaşlar hani oyunda titreme falan oluyor ya, araba da titriyor. Hello! Merhaba kötü korsan. Korsana benzeyen bir kadın. Hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen e, zaten oyunda kendi kendine çıkmış. Her neyse arkadaşlar, buna geçelim. Aa, arkadaşlar bu oyunu hiç oynatmam gerek yok. Bilindik bir oyun arkadaşlar bu. Bu nedir? Kumanda gerekliliğine. Buna bakalım. Bu oyunu bilmeyenler belki vardır. Ama bilindik bir oyun yine. Arkadaşlar bu arada dün Karaburun'da araba sürdüm. O videoyu da koyacağım sizlere. Bakayım. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Tamam. Hadi bakalım. Tamam, seviye bu olsun. Seviye güzel. Ha, biliyorum oyunu zaten. Skip skip skip. Evet arkadaşlar, hemen e, başlayalım. Hemen şundan ilk önce ne yapsak? Yemekhane yapalım arkadaşlar. Yemekhaneyi nereye kursak? Yemekhaneyi şuraya kuralım. Tamam. İnsanlar var arkadaşlar. Bu insanları içeriye alalım. Bir dakika, şöyle yapıyorduk. Nasıldı? Dur, tamam. Şöyleydi galiba, evet. Ok nasıl? Öyle yapmıyor muyduk? Ok. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar dün ben bu oyunu oynadım. Hiç böyle bir şeyler yapmıyordu. Direkt koyuyordum, oluyordu. Ha, bir diyelim. Bu kadın. Oyun arkadaşlar neden böyle oldu? Ok. Oraya bu arkadaşımızı koyalım. Bunu mu yer değiştirme? Ok. Tamam. Aç kapıyı çilingir. <laughs> Bir dakika. Bak şuna basınca da açılmıyor. Şu dedemizi atalım içine. Ne dediğini de anlamıyorum. İngilizcem var ama azıcık var. Arkadaşlar işte bu oyunu ben anlatayım ya da oynamak yerine. Arkadaşlar mesela bak şurada görebiliyorsunuzdur. Fareler var arkadaşlar. Mesela her odaya bir kişiyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle bir e, zaten skip yapmasaydım öğrenecektiniz. Bir felaket olmuş ve hayatta kalan insanları da bu sığınağa götürüyorum arkadaşlar ben. Bu oyuna da çıkalım. Arkadaşlar bu oyun Minecraft'a benzeyen bir oyun ama bu oyunu oynayana kadar gerçekten arkadaşlar zaman çok geçecek.
Basalım. New deyince arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bilgilerimi, karakterimi yapacağım. Sonra evre, evrenimi seçtikten sonra şuna basıp arkadaşlar oyuna başlanıyor. Arkadaşlar bu arada bir şey göstermem gerekli. Bir dakika. Tekrardan new yap. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayıp da şurada ne dediğini bilmeyenler gerçekten. Buraya arkadaşlar şey diyeceksiniz. Favori şeyiniz arkadaşlar. Şu thing şey demek. Zaten favorite, favor, favorite tıpatıp aynı. Hemen çıkalım. Tırıt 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 ve arkadaşlar şu oyunu arkadaşlar daha yüklenemedi gigabyte çok olduğu için. Ee, arkadaşlar bu oyunda Netflix'e yayınlanıyordu bir ara bakın. Şuradan hatırlayabilirsiniz. Buradan hatırlanmadım, hatırlayamadım ben ama Netflix'e yayınlanan bir filmin oyunu çıkmış arkadaşlar. Burada da şu, şu bir de şu arkadaşlar. Ee, hiç indirmemize gerek yoktu ve oynayabiliyorduk. Hemen oynayayım. Mesela arkadaşlar skorumda gözüküyor. En iyi skorum bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim şöyle. Arkadaşlar bak oyun şöyle. Mesela böyle aynı sayıları birleştirdikçe arkadaşlar şey oluyor. Daha çok şeyimiz sayılar daha çok büyüyor. Ne kadar büyürse de yerimiz o kadar oluyor. Yerimiz o kadar oldukça da oyuna devam ediyoruz. Oyuna devam ettikçe de yoruldum. Oyuna devam ettikçe de arkadaşlar skorumuz artıyor ve skorumuz ona göre değişiyor işte bu kadar. Çok ayrıntılı anlatılacak bir oyun da değil ama nedense ayrıntılı anlattım. <laughs> Şunu şöyle yaparsak bunu böyle yaparız. Tamam. Ee, şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Bunu yine oy, bunu yine böyle yap, böyle yap. Arkadaşlar bu oyunu bir kere oynayınca dala, dal, dalıyorum ben bu oyunda. Neyse arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Bu da arkadaşlar bildiğimiz satranç. Burada da bildiğimiz bu oyun. Ve hemen çıkalım arkadaşlar ve artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolar için dediğim gibi yirmi like yeterli. Ama arkaya on like gelirse yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.